Zamanın tozlu sayfalarında kaybolmuş bir dönemin insanlık tarihine ışık tutan bir peygamberin güzelliğiyle, sabrıyla ve Allah'a olan teslimiyetiyle gönüllere taht kuran Hazreti Yusuf'un hikayesi ölümüyle dahi ibret dolu mesajlar taşır. Hazreti Yusuf'un hayatı boyunca yaşadığı zorluklar, kardeşleri tarafından kuyuya atılması, köle olarak satılması, Mısır zindanlarında geçirdiği yıllar ve ardından Allah'ın takdiriyle Mısır'ın yöneticisi oluşu sadece bir başarı hikayesi değil, sabrın ve imanın nasıl mucizelere dönüştüğünün en büyük göstergesidir. Yusuf peygamber, Mısır'ın bereketli topraklarında yıllarca adaletle hükmetti. Halkını açlıktan, kuraklıktan ve zulümden korudu. Allah'ın kendisine verdiği hikmetle rüyaları yorumladı, insanların kalplerini doğru yola yönlendirdi. Ancak zaman geldiğinde her kul gibi o da ecelin kaçınılmaz gerçeğiyle yüzleşti. Hazreti Yusuf ömrünün son döneminde Mısır'da yaşamını sürdürüyordu. Babası Hazreti Yakup'un vefatının ardından kalbi derin bir hasretle dolmuştu. Yakup peygamberin naaşı Kenan diyarına, yani Filistin topraklarına götürülüp defnedilmişti. Yusuf ise bir gün Allah'ı dua ederek şöyle demişti: Ey Rabbi, beni Müslüman olarak vefat ettir ve beni salih kullarının arasına kat. Allah onun duasını kabul etti. Yusuf peygamber 80 yaşını geçtiği bir dönemde Mısır'ın batısındaki bir köyde hastalandı. Onun hastalığı basit bir rahatsızlık değildi. Kalbinde bir huzur, ruhunda bir teslimiyet vardı. Ölümün yaklaşmakta olduğunu biliyordu ve o an geldiğinde yüzünde tarifsiz bir tebessüm belirdi. Rabbim dedi, artık kavuşma vaktim geldi. Hazreti Yusuf'un vefatı Mısır'da büyük bir yankı uyandırdı. Halk onu sadece bir yönetici değil, adeta bir baba, bir kurtarıcı, bir rehber olarak görüyordu. Onun ölüm haberini duyan binlerce insan sarayının önüne akın etti. Kadınlar ağladı, çocuklar dua etti, yaşlılar onun adaletinden bahsetti. Mısır halkı Yusuf peygamberi kendi topraklarına defnetmek istiyordu. Ancak o ölümünden önce kardeşlerine ve yakın dostlarına şöyle vasiyet etmişti: Beni Mısır'a gömün ama unutmayın, bir gün Allah sizi buradan çıkaracak. O vakit geldiğinde kemiklerimi de sizinle birlikte götürün ve atalarımın yanına defnedin. Bu vasiyetin nedeni Yusuf peygamberin kalbinin hala Kenan diyarına, yani babası Yakup ve dedesi İshak ile büyük dedesi İbrahim'in yattığı topraklara bağlı olmasıydı. O topraklar Allah'ın bereketine mazhar olmuş kutsal yerlerdi. Yusuf peygamberin naaşı Mısırlılar tarafından büyük bir saygıyla altın bir sandukaya konuldu. Onu Nil Nehri kıyısına yakın bir bölgeye, yüksek bir türbeye defnettiler. Fakat halk o kadar büyük bir sevgi besliyordu ki mezarının yeri zamanla sır gibi saklanmaya başlandı. Yıllar geçti, nesiller değişti. Yusuf'un mezarı efsanelere konu oldu. Aradan yüzyıllar geçti. Mısır'da Yusuf'un kurduğu düzen bozuldu. Yeni krallar geldi, eski inançlar unutuldu. Ama Allah'ın vaadi unutulmadı. İsrailoğulları Yusuf peygamberin sözünü dillerinde dolaştırıyordu. Bir gün Allah bizi Mısır'dan çıkaracak. Gerçekten de o gün geldi. Yusuf'un vefatından tam 400 yıl sonra Allah Musa peygamberi İsrailoğullarını kurtarmakla görevlendirdi. O dönemde Mısır Firavun'un zulmü altındaydı. Halk köleleştirilmiş, Erkek çocukları öldürülüyor, kadınlar aşağılanıyordu. Musa peygamber Allah'ın emriyle halkını Mısır'dan çıkarmak için harekete geçtiğinde akıllarında Hazreti Yusuf'un vasiyeti vardı. Musa peygamber Allah'tan aldığı emirle halkı gece vakti gizlice yola çıkardı. Ancak yola çıkmadan önce Yusuf'un kemiklerini bulmak gerekiyordu. Çünkü o bir gün Allah sizi buradan çıkaracak, o vakit kemiklerimi de yanınızda götürün demişti. Ancak Yusuf'un mezarı artık kimsenin bildiği bir yerde değildi. Nesiller boyunca bu bilgi kaybolmuştu. Musa peygamber Allah'a dua etti. Ey Rabbim, Yusuf'un kabri nerededir? Bize göster ki vasiyetini yerine getirelim. Allah Musa'ya vahyetti ki bir kadın var. O Yusuf'un mezarının yerini biliyor. Musa o kadını buldu. Kadın yaşlı, yüzünde yılların çizgileriyle bilgelik dolu biriydi. Musa ona durumu anlattı. Kadın dedi ki ben Yusuf'un mezarının nerede olduğunu biliyorum. Fakat bir şartım var Musa. Şartın nedir diye sordu. Kadın, ben uzun zamandır hasta ve yaşlıyım. Allah'tan dileğim cennete seninle birlikte olayım. Bunu bana vaat et dedi. Musa peygamber bu isteği Allah'a arz etti. Allah o kadınla cennete olacaksın buyurdu. Bunun üzerine kadın Musa'ya Yusuf'un mezarını gösterdi. Mezar Nil nehrinin altındaydı. Musa ve kavmi oraya gidip nehrin suyunu Allah'ın izniyle çektiler. Toprağı kazdıklarında altın bir sanduka içinde Yusuf'un kemiklerini buldular. O kemiklerin üzerinde yıllar geçmesine rağmen mis gibi bir koku yayılıyordu. Musa o sandukayı aldı, halkıyla birlikte yola çıktı ve Kenan diyarına vardığında Yusuf'un vasiyetini yerine getirerek onu babası Yakup'un yanına defnetti. Yusuf peygamberin iki oğlu vardı: Efraim ve Menesse. Her ikisi de babalarının yolundan gitti. Efraim, İsrailoğullarının soyunda önemli bir yer edindi. Onun soyundan gelenler zamanla İsrail'in kuzey kabilelerinin liderleri oldular. Menesse'nin soyundan gelenler ise Filistin'in iç bölgelerinde yaşamlarını sürdürdüler. Yusuf peygamberin soyu Musa ve Harun döneminde bile kutsiyetini korudu. Hazreti Yusuf'un ölümünden sonra Mısır'da yönetim onun kurduğu düzeni devam ettirmek isteyen dürüst bir vezire geçti. Ancak onun vefatından sonra gelen yöneticiler yavaş yavaş İsrailoğullarına karşı düşmanca davranmaya başladılar. Yusuf'un bıraktığı adalet mirası unutuldu, kölelik sistemi yeniden kuruldu. İşte bu dönem Musa peygamberin doğduğu döneme denk gelir. Hazreti Yusuf'un 400 yıl sonra mezarından çıkarılıp yeniden defnedilmesi aslında Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Çünkü Allah peygamberlerinin sözünü asla boşa çıkarmaz. Yusuf'un bir gün Allah sizi buradan çıkaracak sözü sadece bir temenni değil, ilahi bir işaret. Bugün dahi Mısır topraklarında Yusuf'un hikayesini anlatan yaşlılar onun mucizelerinden, adaletinden ve Allah'a olan bağlılığından bahseder. Onun adı güzelliğin, sabrın, sadakatin ve imanın sembolü olmuştur. Yusuf peygamberin hayatı sadece bir masal değildir. Her insan için derin bir mesaj taşır. Kardeşleri tarafından ihanete uğramış, köle olmuş, iftiraya uğramış, zindana atılmış ama yine de kalbini Allah'a bağlamış bir insandı. Her zorluğun sonunda Allah'ın bir kolaylık verdiğini, her imtihanın ardında bir hikmet olduğunu yaşayarak göstermiştir. Yusuf'un hayatı bir insanın sabırla nasıl yüce bir makama ulaşabileceğinin örneğidir ve Ölümü bir peygamberin dünyadan nasıl huzur içinde ayrıldığının göstergesidir. 400 yıl sonra bile kemiklerinin bulunup vasiyetinin yerine getirilmesi onun Allah katındaki değerinin bir işaretidir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Hazreti Yusuf'un hikayesi sabrın, imanın ve affın destanıdır. Kardeşleri tarafından ihanete uğrayan, zindana atılan, yıllarca yalnız kalan bir peygamberin sonunda Allah'ın lütfuyla Mısır'a hükmetmesi bizlere şunu öğretir. Allah'ın planı insanın planından her zaman daha büyüktür. Ne kadar zor durumda olursa olalım, Allah'a tevekkül eden hiçbir kul kaybetmez. Yusuf peygamber sabırla bekledi, affederek kazandı. Bizler de hayatın zorlukları karşısında sabırla, teslimiyetle, şükürle durmalıyız. Her imtihan aslında bir yükseliş vesilesidir. Allah sabredenlerle beraberdir. Her acının ardında bir hikmet, her kaybın ardından bir kazanç vardır. Yusuf'un kuyudan saraya yükselişi her insanın karanlıktan aydınlığa çıkabileceğinin en güzel örneğidir. Unutmayalım, Allah'ın vaadi haktır. Yusuf peygamberin 400 yıl sonra dahi vasiyetinin yerine getirilmesi bunun en büyük delilidir. Rabbim bizleri de Yusuf'un sabrıyla, Yakup'un teslimiyetiyle, Musa'nın cesaretiyle donatsın. Kalplerimizi imanla, hayatımızı şükürle doldursun.